Mevsimlerin bizim aşıklarımız olduklarını bilmezdim. Bizi duysunlar için doluyorlarmış meğer etrafımıza. Koynumuzdan her geçişinde kendine yol edermiş bir mevsim ve gelirmiş sargımız kalkıverince uyarak çağrımıza. Ruhu saran zevklerden söz açtı da nice yıldır nice insan, kimseler anlatmadı sargıların kaldırıldığı zamanı. Söylenmedi, çıplak kaldı mı ruh, neydi hemen rengi koyultan, neydi öperken akıtır, öpülürken pıhtı kılardı kanı. Özlenen bir pişmanlık diye tarif ederler aşkı sorarsak. Ve her sevilen nobran biraz, her mevsim severken birer zorba. Çözülür, tirleşir çatık ten, sonra tekrar toparlanacak. Fark ederiz üstümüzde bir çentik, hangi mevsimden acaba? Bir yemini hatırlatsın diyedir belki de yazdansa bu iz. Uzayan gün bıktırıcı, setreylemeyen karanlık müzevir. İnsan olmaktan kalan elemin zamkı gibi belli belirsiz, depreşen o ilk yeminden başka yazın her şey aleladedir. Her şey bir soruyu kat ederken ki hayatımız kadar ürkek. Taze şarap her birimiz, son korkusuna gark olmaya teşne. Köhneleşmekten kaçarken güç ararız kahverengi ve erkek. Böyle kalır bir güz lekesi, yükü artan göklerden kinaye.
Yani hata önceye ait. Önce öbür yüz öpülecekti. Öbür gölden içecektik. Kaplamasaydı çabuk sineyi kış. Üşüdük, terk edilmekten utandık. Ruh kendini içe çekti. Aldırdık aldanmak için, çentik dedik. Oysa sadece yanlış. Koy verin, matemi tasvire çengiyle köçek çullana dursun. Her yanlışı yeşeren dal, fışkıran otla kapatsak ne olur? Ağlayış buldu eşin, neydi adı? Ko bahar coşkusu olsun. Yüze vurmaz artık elem, yapışır Adem'e göğsünde solur.